Sen şimdi kalkıp gidiyorsun. Git. Gözlerin durur mu? Onlar da gidiyorlar. Gitsinler. Oysa ben senin gözlerinsiz edemem bilirsin. Allah bilir bu sabah iyi uyanmıştık. Sevgiydi ilk açılışı gözlerimizin. Sırf onaydı. Yoktu dünlerdeki, evvelsi günlerdeki yoksulluğumuz. Seni bir kere öpsem ikinin hatrı kalırdı. İki kere öpsem üçün boynu bükük. Gitme be. Gitme. Gitme. Gitme, aklım sende kalır. Uyuyamam geceleri.